Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ciddi sıkıntılarım artık belli oldu. Evet arkadaşlar, ameliyata gireceğim. Şöyle. Bronşitim var. Genzetim var. Siz için son bir kez şey yapmaya geldim. Yeni oyunum var. Size şöyle göstereyim. Artık yüzümü gösterir miyim, göstermez miyim bilmiyorum. Yüzümü göstermek yasakmış. Kendim bile utanıyorum yüzümden. Oynayayım. Böyle bir oyun. Karıncaların hayatı. Karıncaları öldürmeyelim arkadaşlar. Biz bu oyuna iki üç haftadır girmiyoruz. İkmal yapmayı unuttuk herhalde, sıfırdan başlayacağız. Bugün bir ikmal yapalım. Çünkü herkes ölecek. Bu oyunu ben şeyler hep yapmıştım. Hep bitirmiştim. Fullledim biraz kendimi. Bugün yeni yeni şeyler açıldı arkadaşlar. E, girelim artık. Hadi. Hadi ya. Girdik. Para yok. Oyunumuz nasıl? İyi mi? Bugün ikmal günü. Ama yumurtadan bugün çıkacaklarımız var. Alalım bir tane yumurtası. Nereye abi çıkıyor? Uy, aldık. Şöyle. İkmal doğru yapma zamanı geldi. Görüyorsunuz. İkmal bitmiş. Herkes yanmış. Görüyorsunuz. Et gidiyor. Böyle bir hayat arkadaşlar, karıncaların hayatı. Gördüğünüz gibi ekmek getirmeye çalışıyorlar evlerine. Kız yok, gerek yok. Kimse aç değil. Şu anda bayağı bir girmemiştik de haftaya. Hmm, nasıl olmuş?
Bugün şöyle bir su yapalım. Yükselt. E, yükselt diyorum. Bizim başımız. Evet arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Kusura bakmayın. Videoyu kapatacağım. Kapatmak zorundayım. beş dakika bir dur. Yeni geldim. Doğrudan şeyden çıkacağım. Mecbur. Ondan çıkabilir. Tablet kırıldı. Çık abi çık. Aa, kameradan yüzümü göstereceğim size. Utanmayın ya. Yemin mi kaldı artık eski? Ben mi kaldım arkadaşlar ya? Burada Ensar'ı da söylüyorum. Kanalım sana emanet. Her şeyi sana yolluyorum şu anda. Eğer beni bir gün ararsan sana her şeyi vermek zorundayım. Kanal seni sana ilk önce Allah'a emanet, sonra da sana emanet amca. Tabii sen kasmazsın bilmiyorum ama kasarsan kasabilirsin. Ama büyük ihtimalle yapmazsın. Bir şey demiyorum. Bay bay.